İnterstisyel akciğer hastalıkları iki yüzden fazla hastalığın bulunduğu, akciğer dokusunu etkileyen hastalık grubudur. Altta yatan neden her zaman bulunamayabilir ama en sık sebepler arasında sigara, reflü, genetik faktörler, romatizmal hastalıklar, çevresel ve mesleki maruziyetler, viral enfeksiyonlar ve ilaçlar en sık sebeplerindendir. İnterstisyel akciğer hastalıklarında erken tanı, altta yatan nedenin belirlenerek tedavinin başlanması oldukça önemlidir. Eğer tedavi edilmezlerse e, akciğer sertleşmesine ilerleyebilirler. Akciğer sertleşmesi yani akciğer fibrozisinde hastalığı geri döndürecek e, kesin bir medikal tedavi bulunmamaktadır. Tek kesin tedavi yöntemi e, eğer uygun donör bulunursa akciğer naklidir. Akciğer sertleşmesini e, durduran, hastalığın hızlı ilerlemesini yavaşlatan ilaçlar mevcuttur. O nedenle üç haftadan uzun süre kuru öksürüğü olan, hareketle, eforla nefes darlığı olan hastalarımızın en yakın göğüs hastalıkları kliniklerine başvurmaları oldukça önemlidir.